아미! I love you! 아미 사랑해요!
Rekorların grubu King Chan'ın mükemmel fandomu ARMY. Kanalımıza hoş geldiniz. Umarım hepiniz iyisinizdir. Geçen Bangtan bir röportaj gerçekleştirdi. Neden bu kadar büyüdü bilmiyorum. Üyelerin övgü duyunca mutlu olması ARMY'leri mutlu etmesi gerekirken bazı ARMY'leri mutsuz etti. Kızı kimse bahane etmesin. Bizim için önemli olan Bangtan'ın mutlu olması. Taehyung sırf kıza samimi davrandığı için gruptan atılsın diye imza kampanyası başlatılmış. Tabii ki bunu yapan antiler ama sadece antiler olduğunu düşünmüyorum. Kıskançlık yapan ve Taehyung'dan artık nefret edebilecek düzeye gelen ARMY'ler bile vardır. Bunun üzerine bazı ARMY'ler de Taehyung gruptan ayrılmasın diye imza kampanyası başlatmış. Yani bu kampanyayı neden bu kadar ciddiye aldınız canlarım bilmiyorum. Her zaman bu tür saçma sapan kampanyalar zaten başlatılıyor. Onlar dedi diye gruptan atılma mı olacak? Yok daha neler. Lütfen bu tür saçma şeylere itibar etmeyin, etkileşim vermeyin. Ayrıca Bangtan'ın YouTube hesabının elli dört milyondan elli bir milyona düştüğünü iddia edenler var. Ben hep kontrol ediyorum. Vallahi öyle bir şey görmedim. Bu yalanlar nereden çıkıyor bilmiyorum. Ayrıca kıskançlık yapıp fandomdan çıkmış olan insanlar siz ARMY değilsiniz. Bu fandomun gerçek ARMY'lere ihtiyacı var, sahtelerine değil. beş yüz kişi ile iki bin kişi ile Taehyung gruptan atılacak rüyası ile devam etsin antiler. Lütfen etkileşim vermeyelim. Sizin de yorumlarınızı bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Hepinizi çok seviyorum.
참 웃음이 많은 친구들이구만.